Efendimiz bir gün buyurdular ki geleceğe ait Efendimizin mucizevi haber vermelerinden birisi. E, şüphesiz ki siz sizden öncekilerin yoluna öyle bir gireceksiniz ki, öyle bir onları takip edeceksiniz ki böyle karış karış adım adım onların örf ve adetlerini, bayramlarını takip edeceksiniz, uygulayacaksınız. Hatta onlar bir keler, kertenkele deliğine girseler siz de oraya girmeye çalışacaksınız. Deyince sahabe şaşırdı. Dedi ki ya Resulallah, al Yahude ve Nesara, bunlar yoksa Yahudi ve Hristiyanlar mı? Gâle femen, ya kim buyurdu. Yani Hristiyanların örfüne, adetine, ileride Müslümanların kertenkele gibi ya küçücük bir delik ya oraya insan girer mi? Ama onların örflerini, adetlerini tatbik etmede, bayramlarını yaşamada adeta küçücük bir deliğe girmeye çalışan bir Müslüman görüntüsü vereceğimizi, bir tablo sunacağımızı Efendimiz haber verdi. Bu da büyük bir tehlikedir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin razı olmadığı bütün amellerden, işlerden korusun, muhafaza eylesin.